İstilacıları def edip yuvamızı kurtaralım.
Selam arkadaşlar, bugün birlikte Valorant oynuyoruz. Haberiniz olsun. Video. Bir video. Videos.
Mermileri durduruyorum.
Senin için.
Gölgeler durmaz.
Duvar
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna bir başladı mı önünü alamayız ha. Onu şipşak halletmemiz lazım.
Bu bana lazım.
Tamam be.
Bomba!
Siper oluşturuyorum. Sage'leri düştü. Dengesizleştiriyorum.
Spike yerleştirildi.
İyi deneme.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Silah burada. Silah burada.
Bugün açtım.
İşin bitti. Bir düşman kaldı. Sakin.
Kaybettik. Sakın sakın. Evet.
Tek tabanca.
Bravo. Bravo.
Kalbim küt küt. Hazır.
Beni korkutmaya başlıyorsun Reyna.
Orada.
Kanal adı Teoman Ekmek. İstiyorsunuz abone olabilirsiniz. Sorun değil yani abone olmazsanız. Sadece kendinizi izleyin o kadar. Böyle Reyna o şovun YouTube'da var, haberin olsun. İstediğin zaman izleyebilirsin.
Bu savaşı biz kazanacağız.
İyi lan böyle.
Mermileri durduruyorum. Zayıflatıyorum.
B'de düşman görüldü. B'de birden fazla düşman.
Rengarenk. İyileştiriyorum. Patrick!
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Odaklanıyorum.
Spike B'de düştü.
Bravo Reis. Bravo Reis.
Orada.
Dolduruyorum. Spike B'de.
Ben neden?
Dolduruyorum.
Oha, bela oldu lan Reis.
Hepiniz gelin. Bütün dünya gelsin.
Bravo. Bela YouTube'da artık var.
Odaklandığımız için kazandık. Böyle devam.
Dur bekle. Ay daha bir aboneyim. Bir milyon olabilecek miyim acaba? <laughs> Daha ben bin bile olamadım.
Zayıflatıyorum. Dengesizleştiriyorum.
Sola. Koş be.
B'de düşman görüldü.
Hedefim. Orada.
Saldıran başlangıcında biri var.
Orada. Ultim yük kalmadı.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
İyiyiz, bravo.
Dolduruyorum. Ben kör edeceğim, siz saldıracaksınız.
Reis. Reis sen benimle gel, tamam mı? Ya bugüne at. Ay. Atarım. Bugüne atarım.
Dikkatimi dağıtmayın.
A'da düşman görüldü.
Odaklanıyorum. Zayıflatıyorum.
Dolduruyorum. Çanta yolda. A'da görüldü.
Spike A'da düştü.
Dengesizleştiriyorum.
Huzura
Bir düşman kaldı.
A'da düşman görüldü.
Ultim hazır değil.
Tertemiz.
Yük kalmadı.
Oh yeah. Oh yeah.
Doğru yoldayız. Sakın şaşmayın.
Bugüne atarım. Hmm, kim atmış onu? Toksi buradan Kor Toksi buradan sana like'ımı yolluyorum şu an, kalp yapıyorum. Umarım abone olsun. Ee, ne demişsin? Ekmek valorant deme. Evet.
Dengesizleştiriyorum. Zayıflatıyorum.
Bura değil. Yok buraymış.
Yük kalmadı.
Burayı.
Siper oluşturuyorum.
Git git.
Hedefi bu.
Ya basamadım.
Görevin daha bitmedi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
A'da düşman görüldü.
Beni iki kere öldürdü ya.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Toksi bak. Toksi. Korsoksi. Bak. Görüyorsan burayı sayıcı bana. <laughs> Sana arkadaşlık isteği atacağım ha. Ben bayağı sordum yani. Aynen. Hiç arkadaşım yok. Çöz.
Burada bitemez. Dünyamızı yerle bir etmelerine izin vermeyeceğiz.
Acıyı bildiklerini mi zannediyorlar?
Hadi bakalım. Blow. I say you. Şöyle yapayım.
Ama hiçbir şey olmuyor ya. Ne? Hiçbir şey almayayım, böyle oynayayım ya.
Ultim hazır değil.
Ulti.
Ultim hazır değil.
Ulti açınca zaten ölürüm falan öyle. Yerden de silah bulurum aslında, iyi olur.
Zayıflatıyorum. Orada. Odaklanıyorum.
Spike A'da düştü.
Yok edin.
Bir düşman kaldı.
Başka var mı? Ultim hazır. Kişisel algılama lütfen. Yük kalmadı.
Sage, mükemmel bir ikiliyiz. Sen can veriyorsun, ben alıyorum.
Kim? Dur. Reyna. Reyna. Gelsene. Reyna. Şey satsana onu Vandal'ı. Ben sana Vandal vereyim. Operatör oynayacağım da. Hmm.
Titreyin, kaçın.
Neyse. Al.
Dikkatimi dağıtmayın.
Ne?
Bir düşman kaldı.
Ya aman be, ulti boşa gitti.
Spike A'da düştü.
Da.
Orada seç yaparsın.
Son düşman temizlendi.
Yeah. Yeah.
Birlik olma zamanı.
Lan Cookie gölge avcısı mı?
Ekmek.
Salam. Salam.
Oğlum sesin gelmiyor.
Alo, sesim geliyor mu?
Benim sesim geliyor mu?
Senin sesin geliyor.
Senin sesin bana gelmiyor.
Nasıl?
Orada.
Alo, alo. Sesim geliyor mu?
Buraya dikkat.
Videoyu bugün yayınlayacaksın değil mi?
Teker teker halledeceğiz.
Sesim geliyor mu şu an?
Tamam, bugün yayınlarsan izlerim.
Alo, benim sesim geliyor mu?
Yarın da yayınlarsın izlerim.
Alo, alo, sesim geliyor mu oğlum?
Av başladı.
Dengesizleştiriyorum. Dengesizleştiriyorum.
Mesaj verin.
Ultim hazır değil.
Ultim hazır.
Mermileri odaklanıyorum.
Dolduruyorum.
Hadi be.
Görevin daha bitmedi.
Ya burada mı canlandırılır?
Oh, sağ ol.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Bu sonuncusuydu.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Bariyer. Bu ateş gücüne yetişemezler.
Dolduruyorum.
Sıkıntı yok.
Sage, sesim geliyor mu?
Kanka bir kere cookie desene.
Cookie.
Tamam. Videoda izleyeceğim onu.
Heh, tamam sesi geliyor. Hangi şey? Tamam, ben seni öveyim aslında. <laughs> İyi oynadığını söyleyeyim de oğlum sen neden beni tam adamların önünde canlandırdın, öbür canlandırdığında beni?
Ben de YouTube kanalı açacağım biliyor musun?
Neyse gel hadi birlikte oynayalım.
Çekilin yolumdan.
Efe Edit diye. Valorant editleri yapacağım.
Hadi gel gel.
Zayıflatıyorum.
Gel. Senin bir tane vuruşun var.
Bu arada jeton
Bir tane vuruşun var, o vuruş çok güzel.
işte bir koymuştum var ya. Üf.
Shift.
Spike yerleştirildi.
Shift.
Hedefi bu.
Düşman yer.
Düşman yerde. Birini indirdim.
Müthiş.
Bela açacağım. Bela bela.
Ya.
Bela.
Yarışmacımız ekmek, ekmek, ekmek,
Bir düşman kaldı.
Ya.
ekmek,
Bitches Omen.
ekmek müthiş bir asistle tamamlıyor.
Ben çözeyim, ben çözeyim. Lütfen ben ben çözeyim lütfen.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Teşekkür ederim.
Çanta yolda.
La atma reis atma. At lan.
Bugün de ölmedik.
Ha ha ha. Ya oğlum ace atacaktım ya.
Gölgelerim sizi saklayacak.
Kanka. Ekmek gel sana
Zeyn ne yaptın lan sen önce? Efendim. Efendim.
İyon opera.
Efendim. Sen
Dolduruyorum.
A- ya oğlum sen
Bunu almışım.
Patlak verecekler.
Reis. Boş boşuna bir şeyini harcıyorsun diyorum.
lütfen ver.
Neyse hadi baş başa.
Lütfen. Neyse ben klasikte oynarım. İki kill aldım klasikte.
Dengesizleştiriyorum. Zayıflatıyorum. Mermileri durduruyor. Hedefi bu.
Hadi yolda yolda.
Hunger Games.
Sabah. B'de düşman görüldü.
Bu nedir ya?
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Kanka Reis çok.
Bir düşman kaldı.
Efendim? Efendim?
Kork. Silah burada.
Efendim?
Alo.
Alo. Ben video çekiyorum.
Merhaba.
Video çekiyorum.
Bu yarının son turu.
Video mu çekiyorsun?
Paranızı kullanın.
He? Ünlü oldum.
Onlar da kullanıyor.
Ünlü oldum.
<laughs> Aynen.
Ha.
Pek inandırıcı geldi.
Dur. Bir
Oho, birlikte video çıkacağız lan o zaman.
hangi gel? Vallahi video çekiyorum ha.
Evet.
İnanmasın, inanma.
Adı ne bakayım?
Atarım, bekle. Şu an on bir yeniyoruz sonunda. Bak sana yemin ederim altı tur attık. Altısında da kaybettik.
Peki.
Sonunda kazandık.
Bunu yazarsan ben orada e, dövüş video editleri atıyorum. X D R edit.
Tamam. Sen bana yazarsın. Koş koş ya.
Orada. Bir dahakine at.
Ya üf ya.
Bomba!
Bir düşman kaldı.
Jet indirildi.
Yaparsın. Neyse.
Ah.
Tamam.
Titriyecekler. Taraf değiştiriliyor.
Alo.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum.
Umut. Umut.
Bir şey olmadı ama.
Efendim.
Kanka şey.
Efendim efendim.
Ben videoyu bitireyim.
Sen. Ha sen.
Videoyu bitireyim.
E.
Sonra gel gidelim şey yapalım. Video ay yeni video çekelim senle.
Nere? Ha.
Bir de Sage de olsun.
YouTube kanal adın ekmek Valorant değil mi?
Tamam bro.
Evet, Valorant. Rainbow Six oynamayacağız yani.
Tamam, ekmek Valorant yazayım, çıkmazsa da elimi kesme kullanacağım.
Oğlum poligona giderken karşılaşma bulundu dedi lan.
Teoman Erken.
Avcumuzun içindeler.
Orada. Orada.
Zayıflatıyor. Siper oluş. Yük kalmadı.
Geber.
Adam gebertti lan. Kaç re kaç reis reis kaç kaç reis.
Silah burada. Ayakta kalan son oyuncu.
Bravo Reyna bu arada. Reyna bayağı iyi yaptı. Ölüyormuş aynı gibi. Gelecek Reis, oradan gelecek Reis. Gelecek oradan. Geldi arkadan. Arkadan arkadan geldi. <laughs>
Kendimizle savaşmak bize ne öğretir?
Emine ki.
Hmm.
<laughs> Ha, kaç dört kişi bravo.
Bunu biraz düşüneyim.
Var mı bana alan?
Okey kaldım.
Odaklanıyorum. Orada.
Onun kanal adı neydi lan? Ölünce yaz çıktı. Unuttum.
Etkisizleştirildi.
Dolduruyorum.
Orada. Spike'ı yerleştir.
La Spike'ı yerleştir reis.
Spike bende.
Spike'ı yerleştir. Dengesizleştiriyorum.
Yerinde.
Zayıflatıyorum.
Duvar kuruldu.
Orada.
İyileşti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha. Yok ya.
Ah, Jet indirildi.
Yaparsın.
Rakip öldürüldü.
Bravo. Solunda solunda.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Tek tabanca.
Bu arada haberin olsun.
Hep bunun için çalıştım.
Bunu edit yap. Bunu edit yap. Edit yaparsın sen bunu.
Son sayı.
Enerjinizi daha fazla saklamanıza gerek yok.
Hadi bakalım.
Kanka adını tek kanka adını tekrar e, YouTube adını tekrar chat'e yazsana. Unuttum.
Silah burada.
Gözükmüyor adı. Teoman Erk Ekmek.
Kopyala kopyala kopyala. C T R L C C T R L V ile de yapıştır.
Bana da at, bana da at, bana da at.
Tamam açacağım, bekle. Gel. Gel. Sage gel. Gel.
Spike bende.
Biz ikimiz buradan gidelim. Sage. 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 Ses geliyor mu? Sage.
A'da düşman görüldü.
Zayıflatıyorum.
Mıhladım.
Çocuk YouTube.
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Siper oluşturuyorum.
Av başladı.
Bomba! Bomba dostum yolda.
Dengesizleştiriyorum. Hedef.
Saldıran başlangıcında biri var.
Gençleri düştü.
Ya biraz yardım et. Biraz yardım et ya.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Spike'ımız düştü.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Silah burada.
Oh yeah.
Saldıranlar kazandı.
Yes. Ay basamadım. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Ben gidiyorum. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bu kadar.